Fark ettim ki ben bazı diktiğim şeyleri hiç giymiyorum. Bunu bir sene önce diktim neredeyse ve hiç kombinleyemedim. Şimdi birlikte kombinleyeceğiz. Günlük bir kombin yapmaya çalışacağız. Çünkü bu elbise yani nerede giyilir gerçekten bilmiyorum. Birazcık böyle şey seksi hizmetçi elbisesi gibi. <laughs> Şimdi ilk başta makyaj yapacağız. Çünkü yani kıyafeti gösteren şey makyajdır. Ütü falan asla değil. Kameraya göstereceğim, aynaya gösterdim. Pudra. Türkiye'ye yeni gelen bir markadan çok güzel iki tane ürün aldım. Sadece ambalajlarına bir bakın. Fiyatları da bana bayağı uygun geldi bu arada. Belki Türkiye'ye yeni geldi diye böyledir. İleride zam yapacaklardır bilmiyorum ama. Çünkü çok kaliteli. Şimdi süreceğim bu tint. Bunu denedim daha önce. Bayağı yiyorsunuz, içiyorsunuz. Hiç çıkmıyor ve rengi çok güzel. Güzel oldu. Şimdi giyinebiliriz. Giyip geliyorum. Bu kapımla da dalga geçip durdunuz ama şimdi ben böyle geçiş şey yapacağım. Giyinme kabini gibi görünüyor diye hoşuma gitmişti benim. Siz dediniz ki dönerci tuvaletine benziyor. Öncelikle bence ben bu elbiseyi fazla uzun yapmışım. O yüzden ben bunu şuradan bir çengelli iğneyle bir tutturasım var şöyle. Şimdi böyle nasıl oldu? Günlük kombin yapacaktım değil mi ben? Nasıl bir gün mesela bu şu an? Ne oluyor bugünde de ben böyle giyinmişim? Siyah bir ceketim var bir de. Ayakkabı seçenekleri. Bu güzel oldu ya. Evet, sizce ben bu kombinle nereye gidebilirim? Yorumlara yazarsınız. Cehennemin dibi demek yasak. Kısa giyiniyorum diye beni linçlemeyin. İyi bir insanım ben.